Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde plazma, maddenin hallerinden plazmayı işleyeceğiz. Nedir plazma? Öncelikle bir ona bakalım. Şimdi biz maddeleri katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçirdiğimizi görmüştük. Bir gaz maddeyi, yani maddeyi gaz hale geçirdikten sonra eğer ben bu maddeye enerji vermeye devam edersem bu sefer atomlarda bulunan elektronlar kopmaya başlayacak. Yani bir diğer ifadeyle iyonlaşma başlayacak. Atomlarımızın dış yörüngelerinden bir veya birkaç tane elektron kopacak. Tabii her atom için geçerli değil bu. Bazıları nötr kalmaya devam edebilir. Çünkü biz şunu biliyoruz. Atomlar elektron verirken farklı seviyelerde enerjiye ihtiyaç duyarlar arkadaşlar. Bu şekilde oluşan iyon, elektron ve nötr atomlar karışımına biz plazma adını vereceğiz. Mesela burada azot gazının ve oksijen gazının her ikisine de ısı vermeye devam ettiğimde önce bakın bu moleküllerde, yani şu molekülü mesela hemen çizdiğimizde ve bu molekülü hemen çizdiğimizde aradaki şu bağların koptuğunu ve ortama atomlar geçtiğini, atomlar bırakıldığını görüyorum. Atomlaşma olduktan sonra, yani aradaki bağlar koptuktan sonra eğer ısı vermeye devam edersem bu sefer atomların elektronlarını kopartıyorum ve ortamda katyonları elde ediyorum. Yani bakın nötr moleküller, atomlar, katyonlar ve elektronların bulunduğu bu karışımın hepsine birden ben ne diyorum arkadaşlar? Plazma diyorum. Plazma dediğimiz şey diğer ismiyle iyonize gazdır arkadaşlar. Tabii ki plazmalar sadece burada yazdığımız iyon, elektron, nötr atomları içermezler. Onların dışında serbest radikaller ve foton tanecikleri de ne yapabilirler? İçerebilirler. Şimdi plazmanın arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Yani ben bir gaza enerji vereceğim, değil mi? Enerji verdikten sonra ortam plazma olmaya geçecek. Fakat ısı verdiğim her iyonize gaz plazma olmayabilir. Bunun bir şeyi vardır, şartı vardır. İyonize gazımızın plazma olabilmesi için birim hacimdeki iyon ve elektronların sayısının belli bir değerin üzerinde olması gerekiyor. Bir de plazma ile ben gaz fazının farklı özellikler gösterdiğini de bilmeliyim. Ne gibi özellikler? Mesela bir gazı herhangi bir kabın içerisine doldurduğumda arkadaşlar gaz tanecikleri o kabın bütününe yayılırlar. Fakat plazmada öyle olmaz. Plazma bir bulut kümesi gibi belirli bir yerde ne yapar arkadaşlar? Durur. Yani bir bulut oluşturur. Öyle söyleyebilirim. Bir yerde bir kümelenme oluşturacaktır. Bütün kabın tamamına plazma yayılmaz.
Şimdi plazmaların genel özelliklerine bakacak olursak neleri görebiliriz arkadaşlar? Birincisi plazmalar nötrdür. Peki nötr olması ne anlama gelir? Nötr olması şu anlama gelir arkadaşlar. Plazmanın içerisinde bulunan pozitif yük sayısı, bunu da birlikte tamamlayalım. Pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşittir. Plazmalar iyi bir iletkendir. Yani ısıyı ve elektriği çok iyi iletirler. Yüksek sıcaklık ve yüksek enerji yoğunluğuna sahiptirler. Evrende en çok bulunan hal, maddenin hallerinden en çok bulunanı plazma halidir. Uzayda bulunan tüm cisimlerin mesela ilk hali de nedir arkadaşlar? Plazmadır. Şimdi plazmanın içerisinde biz pozitif yükler ve negatif yükler olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bir madde pozitif ve negatif yük içeriyorsa o zaman manyetik ve elektrik alandan da etkilenecektir. Manyetik ve elektrik alandan etkilenir. Temiz bir enerji kaynağıdır. Belirli şekli ve hacmi aynı gazlar gibi yoktur. Plazma halinde yapılan tepkimeler daha hızlı gerçekleşir. Plazma ışığı geçirmez fakat ışığı dağıtır arkadaşlar. Plazmada gerçekleşen herhangi bir değişiklik her yöne ışık hızıyla iletilir. Mesela gazlarda böyle değildir. Gazlarda arkadaşlar iletim ses hızında gerçekleşiyor. Peki. Şimdi plazmaları kendi aralarında sıcak plazmalar, soğuk plazmalar, doğal plazmalar, yapay plazmalar olarak ayırabiliriz. Biz öncelikle burada sıcak plazma nedir, soğuk plazma nedir ona bir bakalım. Sıcaklığı 10 üzeri 6 ve 10 üzeri 8 Kelvin arasında değişen plazmalara biz sıcak plazma adı veriyoruz arkadaşlar. Sıcak plazma elde etmek için de gaz moleküllerini ısıtıyorum. Yani ısı enerjisiyle iyonlaştırıyorum. Mesela örneklerimiz alev, güneş, yıldızlar, bulutsular, bunlar sıcak plazmalara örnektir. Soğuk plazmalar ise sıcaklığı 1 Kelvin'den düşük olan plazmalardır. Düşük olan bu soğuk plazmayı elde etmek istiyorsam da bu sefer ısı enerjisi vermiyorum arkadaşlar. Enerjisi yüksek bir tanecikle benim gaz taneciklerimi çarpıştırıyorum. Bu çarpışmalar sonucunda da çarpışan atomlardan elektron kopuyor ve iyonlaşma gerçekleşiyor. Bu şekilde de plazmayı elde edebiliyorum. Mesela soğuk plazmalara örnek neon lambası, floresan lamba, kutup ışıkları, plazma topu ya da yıldırımı örnek verebiliyoruz.
Peki doğal plazma ve yapay plazma nedir diye baktığımda doğal yollarla kendiliğinden oluşan plazmalara, yani doğada kendiliğinden var olan plazmalara doğal plazma diyeceğim. Yıldızlar, alev, bulutsular, yıldırım, güneş, bunların doğada bizim etkimiz yok, oluşmasına bizim herhangi bir etkimiz yoktur. Yapay plazma ise insan etkisiyle oluşturulan plazmadır. Mesela neon tüpleri, argon tüpleri, floresan lamba, plazma topunu da yapay plazmalara örnek verebiliriz. Peki burada bir sorumuz var. Maddenin plazma hali ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Serbest elektronlar ve katyonlar içerir. Bu doğruydu arkadaşlar. Çünkü burada gaz maddem benim iyonlaşacak ki plazma olsun. Yani elektronları kopacak. Elektronlar koptuktan sonra geriye kalan türler biliyorsunuz katyonlardır. Elektriği iletir. Evet, elektriği iletir. Doğal veya yapay olabilir. Bunu da az önce görmüştük. Aşağıdakilerden hangisi soğuk plazmaya örnek verilebilir demiş arkadaşlar. Alev, bulutsu, yıldız, yıldırım, güneş. Bunlar arasında az önce de görmüştük. Yıldırım nedir? Bir soğuk plazmadır. Plazmaların kullanım alanları ile ilgili bakteri öldürücü, kanamaları durdurmak, televizyonlarda parlama oluşturma hangileri doğrudur? Her üçünde arkadaşlar, üç alanda da plazmaları kullanabiliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.